Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine Counter Strike oynuyoruz.
Aa, bugün evet.
Bugün oğlum, yanımda oğlum var. O misafirlik edecek.
Normalde ben normalde ben misafir olarak gelmezdim çok fazla.
Bakalım.
Ne? Kafamda.
Evet.
Bana ne yapıyorsun? Kaç ping oldu?
Üç kişi.
Üç ping oldu. Üç kişi.
Üç kişiyi birden öldürdük.
Dört. Arkana bak, arkana.
Yok, o bunu ben öldüremedim.
Arkana bak.
Bunu başka biri öldürdü.
Arkana. Arkanda biri var.
Bakalım.
Arkanda. <laughs> Cengiz miymiş?
Cengiz. Evet.
Cengiz'in sniper'ı var.
Öyle yazıyor.
Dikkatli ol. Lan bu Cengiz miydi?
Yok, değildi.
Aa, korktum.
Evet.
Lan gel. Cengiz, Cengiz. Silahından anladım. Silahını gör.
Oh. Porsuk. Porsuk öldürdü bizi.
Oğlum portak diye etek mi olur lan? Ben bir
Tamam, onu öldürdük.
Toto'dan yapıştırdık. Lan Toto'sunu attı.
Şu an ikinci sıradayız.
Kafandan.
Cookie indirdi bizi.
Çok iyi. Oğlum, oğlum bu ne? Kurabiye mi? Adam, baba. Bunu indirdik. Arkana bak, arkanda sanki birisi var gibi gördüm.
Ah. Diğer Cookie de bizi indirdi.
Ya bu Cookie böyle. Yine.
Sorun değil. Olacak öyle, her zaten her defasında herkesi öldüremeyiz.
Adamın adam seni görmüyor değil mi?
Şu an görmüyor.
Zaten bizim bizim koruma kalkanımız neden yok?
Oluyor.
Keşke bıçakla mermileri kesebilseydik. Sen yine orada ne? Çok iyi.
Hemen canımızı doldur.
Enerji doldu.
<clears throat> Ah derken biri öldürdü bizi. Enerji doldururken.
Hmm. Vur vur. Ben de.
Biz birini öldürdük, başka biri bizi öldürdü.
Vur. Şöyle. Adamı sniper'a sniper'a benziyor.
Yo. Yok yok, sniper değildi o.
Ya biraz yavaş olun da. Adamın sniper'ı var. <laughs>
Bu porsuktaki bu on dörtlüyle vallahi adam herkesi biçti.
Sniper. O, yeni
Aa, hadi ya.
adamın sniper'ı varmış. Ne bu? <laughs> Adamın sniper'ı. Dikkat. Yok vallahi çok fena.
Hı,
Adamı indirdin.
Evet.
Çok iyisin.
<laughs> Bir anda çıktı değil mi oğlum?
Evet, korktum. Şuradan bir yerden çıkmayın lazım.
Bunu da aldık.
Tamam, birisi geliyor. Birisi geliyor.
Tamam.
Dedim.
İndirdik.
Yürüme sesi geldi. Bak.
Oo.
Yürüme, yürüme sesi.
İyiydi. Bu sırada bir anda o kadar kişi öldürürüz ama altıncılığa kadar düştük. Bu nasıl bir şey anlayamadım ki.
Of. Headshot olmadı mı?
Olmadı.
Hmm.
Steam.
Ben korkuyorum. Allah. <laughs>
Tamam tamam gördüm.
Ee, yani yandan bir yerden çıkacak baba. Dikkat et. Ay yok. Diyeceğim. Bu adam nasıl?
Allah.
Adamın ismi neymiş?
Frankenstein.
Frankenstein mi? Frankenstein bu. Yok. Bu ne? Abi böyle silahlar, çirkin silahlar ben sevmem. Ben tanıdığım silahları daha çok seviyorum. Böyle tarayan silah ya da sniper'ı daha çok seviyorum. O tek, tekli silahlı olandı.
Evet. Çok iyi gitmiyoruz oğlum.
Evet. Normalde hep birinci olurdum, bir şey oldu. Kafadan headshot yaptım. Şurada. Bekle. Adam. Eyvah. Vur. Arkanda birisi olacağını çok fena tahmin ettim.
Bu krater de benden iyi geçindi ha.
Krater bu. Krater miymiş? Yok değilmiş.
Demin beni öldüren.
Heh, bu kraterdi. İşte. O kraterdi baba. Çok belli. Çünkü orada ölmüş. Adam Hı. Adama headshot attım. Yok atamalısın. Adamın sniper nasıl sana? Senin kafandan ateş ediyor diyecektim ki evet.
Bende de sniper yok.
Kafan. Diyecektim ki. Uy. Koruma kalkanın gitti. Adam bizi o zaman da.
Burayı. Acaba arkana bak, şurada biri vardı sanki. Öbür tarafa git şurada.
Dur silah dolduralım.
Sanki biri vardı.
Tamam.
Bak. Önde birisi vardı, gördüm. İğneyi sapla.
Tam canımızı doldururken
<laughs> Evet. Tam dediğim şekildeyken oldu. Sonra iğne canımızı doldurmuyor ki.
arkadan yine geldi biri.
İki vuruşlukta öldürüyor. Bak bir de iki vuruşluk silah var mı? İki vuruşluk. Yani en azından iki vuruşluk var.
Tamam.
Arkanda biri var.
üç.
Var. Sen durunca bir ses sese doğru gel. <laughs> Ben korkuyorum valla. Orada o, nasıl sen gördün?
Tam arkadan arkadan geldi oğlum. Arkadan geldi.
Ha, anlayamadım. Ses çok fazla benden de duyulmuyor. Ben de nasıl... <laughs> Ne yaptın?
Üçünü birden indirdim. Üçünü birden indirdim. İyi oldu bu.
Şuradan birisi vardı ses.
Şu an üçüncü sıradayız.
Bak orada. Hayır ya, çat atamadım. Bana çok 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 uzaktan biri.
Ya direkt adam bak oraya soteye yatmış. Soteye yatmış duruyor.
Bir de o
Yine aynı adam. Ben onu alacağım şimdi, merak etme.
adamın ben şu mu? Evet o. Şu! Öldürdü başka biri. Hmm, adamları sen de pusu kur böyle.
Ama o zaman çok az kişi öldürebiliyoruz.
Of. Sanki adamın silahı daha mı güçlü baba?
Aa, başka bir, tam ben onu nişan alırken arkadan başka biri de bizi indirdi.
Vur.
Ya Cengiz.
Vallahi böyle bir video çekiyoruz, fark ettin mi?
Evet.
Tamam çocuklar, şu anda babişkom izliyorum. Hemen peki. Adamın silahı var. Arkanda biri var. Kesinlikle yakın biri var. Bak. <laughs> Ne dedim ben? Tamam.
Bir yerden bir kişi. Öbür taraf. Ha, bu bir tarafında bir kişi var.
Başka yerden de başka biri geldi.
<laughs> Bir, ta- bir taraftan headshot atıp öbür taraftan taran. Adamın sniper yok ki.
<clears throat>
Kafadan headshot mı attı?
Yani biz de snipersız vuruyoruz oğlum. Headshot.
Ben silahını anlayamıyorum ya. Sonradan görüyoruz ya. Yani. Adamın sniper silahını gördüm. Onun da
<clears throat>
sniper var. Ben telefonun çalıyor ya da çalıyor. Adamın
Bu Cengiz Han gerçekten, Cengiz Samet bizi bitirdi ya.
<laughs> kedili fotoğraf var gene. Hep anime karakterleri genelde koymuşlar. Anime.
Hı?
Heh, heh.
Oh be, şu Cengiz'e uyuz olmuştum.
Orada da Cengiz varmış. Oğlum kaç tane Cengiz?
Şu an ikinciyiz.
Tamam, çok az mı kaldı?
Ve ikinci olarak bitirdik. Oh, iyi bir oyundu. Bakalım elli beş leş ikinci olarak bitirdik arkadaşlar. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bence de çok iyi.
Kanalımızı takip etmeyi, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Like'larınızı bekliyoruz. Hoşça kalın.
Bay bay.